Mesutcan'ı buraya davet ediyorum.
Sayın belediye başkanlarım, daire amirlerim, dernek ve oda başkanlarım, siyasi parti temsilcilerim, basınımızın güzide temsilcileri, değerli misafirler, kıymetli Kurucuovalılar. Kurucuovalılar Kültür ve Dayanışma Derneği olarak düzenlemiş olduğumuz ikinci geleneksel sünnet ve anamas kültür şenliklerine hoş geldiniz. Beyşehir'de 2 yıldır faaliyet göstermekte olan derneğimiz bünyesinde geçen yıl 48 çocuğumuzun sünneti gerçekleştirilmiştir. Sünnet ile birlikte dayanışma ve kaynaşmanın en güzel emsallerinden birini gerçekleştirdik. Dernek olarak kasabamızdan bir genç arkadaşımızın böbrek nakline yardımcı olduk. Kasabamızda meydana gelen yangında zarar gören vatandaşlarımıza maddi ve manevi yardımlarda bulunduk. Dışarıda öğrenim gören öğrencilerimize imkanlarımız dahilinde yardımlarda bulunduk. Kısacası dernek olarak Kurucuova ve Kurucuovalılara iyi ve kötü günlerinde maddi ve manevi anlamda yardım etmek amacıyla derneğimiz faaliyetlerine devam etmekteyiz. Şenliklerimizde bu yıl eğitim faaliyetlerinde kullanılmak üzere hediye çekilişi kampanyası düzenlenmiştir. Bu çekiliş kampanyamıza destek veren Beyşehir esnaflarına teşekkür etmek istiyorum. Derneğimizin maddi kaynakları yalnızca siz hemşehrilerimiz ve yardımsever dostlarımızdır. Son olarak derneğimizin ikinci geleneksel sünnet ve anamas kültür şenliklerinin düzenlenmesinde bizlere desteklerini esirgemeyen Sayın Beyşehir Kaymakamı Cengiz Cantürk Bey'e, Beyşehir Belediyesi'ne, Beyşehir Fenerbahçeliler Derneği'ne, Kurucuova Belediyesi'ne ve 2 yıldır hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, sünneti gerçekleştiren sünnet ekibine, katılımları ile bizleri onurlandıran siyasi parti temsilcilerine, daire amirlerine, belediye başkanlarına, dernek ve oda başkanlarına, Hemşehrilerimizin sahibi olduğu Bilmak Limited şirketi ve Ecevit Keresteciliğe, Anamas Yay Makine Sanayi'ne, sünnet elbiselerini karşılayan Sayın Bekir Serin Bey'e, 2 yıldır müzik organizasyonunda hiçbir ücret talep etmeden bizleri yalnız bırakmayan Eray Müzik Grubu'na ve Sayın Erkan Dağlı'ya, Atik Yemek Fabrikalarına, yurt içinde ve yurt dışında yaşayan, maddi ve manevi destekte bulunan, isimlerini burada sayamayacağımız hemşehrilerimize, son olarak da dernek faaliyetlerimizin gerçekleştirilmesinde katkıda bulunan dernek yöneticilerimize, dernek üyelerine, hemşehrilerimize ve dostlarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler dilerim.
Sayın Belediye Başkanlarım, İlçe Başkanım, İl Genel Meclis Üyelerim, dernek ve oda başkanlarım, kurum amirleri, basınımızın güzide temsilcileri, dışarıdan gelen misafirlerimiz, Sayın Hakimim, Kurucuovalılar, diğer Kurucuovalılar hemşerilerim, Kurucuovalılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin düzenlemiş olduğu sünnet şöleninin ikincisine hoş geldiniz. Bu organizatörü gerçekleştiren Kurucuovalılar Derneği Başkanı ve yöneticilerine teşekkür ederim. Bizler Kurucuova Belediyesi olarak büyük bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyuyorum. Ayrıca bizleri bugün de yalnız bırakmayan yurdun dört bir yanından gelen Kurucuovalılar ve misafirlere teşekkür ediyorum. Bundan böyle Kurucuovalılar Derneği'ne tüm halkımızın Türkiye'nin neresinde olursa olsun sahip çıkmalarını ve desteklemelerini istiyorum. Önümüzdeki yıl tekrar şölenimizde yeniden bir araya gelmek dileklerimle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Belediye Başkanlarım, daire amirlerim, basın mensupları ve sevgili Kurucuovalılar. Yaz mevsiminin en sıcak günlerinden birinde yapılan bu toplantıya birçoğunuz işinizi, birçoğunuz da tatilinizi, güzel anlarınızı bırakıp katıldınız ve bizlere şeref verdiniz. Bugün burada Kurucuovalılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu güzel güne katılmak, bu derneğin faaliyetlerini daha başarılı bir şekilde sürdürmesine destek anlamına gelmektedir. Daha ikinci yılını tamamlamış olan bir derneğin kurulduğu yılda aynı şekilde bir sünnet şöleni düzenlemiş olması, ikinci yılda bunu tekrar etmesi ve biraz evvel saydığı birçok hizmeti vermiş olması bizleri büyük bir gurur ve aynı zamanda iftihar duygularıyla doldurmuştur. Onlara bu faaliyetlerinden ve bu güzel işlerinden dolayı ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu tip faaliyetlerden daha çok <clears throat> bir yörenin insanlara istifade ettiği gibi komşu olan beldelerin halkına da örnek teşkil eder. Bir taraftan onları birbirine kaynaştırır. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda komşu belediyelerin yöneticileri bu toplantımıza iştirak ettiler, bizlere şeref verdiler. Onlara ayrı ayrı hasreten teşekkür ederim derneğimiz adına. Bundan başka gene idari kadronun mümtaz elemanları da buradalar. İdari kadro diyorum sadece yöremizin değil,